Şey Cüce Reis açalım.
<laughs> Dostum hepiniz lanet videoya hoş geldiniz. Dostum bugün agalarla Bedwars oynuyoruz. Yanımda dostum Erwin Rommel ve Riski B var. Birisi Saru, birisi de Devran. Dostum peki bu adam...
Aga gel şey yap. Demir falan al.
Dostum.
Aynı anda alıyoruz.
Aynen aynen.
Umut.
Dostum lanet adamlar videoya selam yolluyorlar. Hepinize selam yolluyorlar. Dostum şimdi lanet.
Agalar şey diyeceğim.
Evet. Ha.
4 kişilikte birazcık daha pahalı oluyor. Aldığımız şeyler, itemler falan. Haberiniz olsun yani.
Ha. Aga ben ilk defa oynuyorum sonuncuda. Ben bayağıdır, bayağı bir sürede ilk defa oynuyorum hatta. Kurumuş boğazım aga.
<laughs> Aga keşke milletimin istiklal bıdı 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 olsam aga.
Gıdıbı gıdıbı milletimin istiklal.
Aga orada zaten birikiyor ya. Neyse.
Aynen.
<clears throat>
Aynen lan. Mantıklı.
Aga şimdi pahalı derken
Şimdi ilk önce neye fokus atmamız lazım?
şeye fokus atmamız lazım. Demir sete.
Demir sete. Tamam abi.
Aynen.
Aga önce bedi kapatalım yünden falan. Ben Diamond'dan birini aldım. 3 Diamond'ım var.
Aga yün, yün ılık eşyasıdır aga.
Basayım bir yere.
Aga bana 12 tane. Lan adam gel. Aga hile var. Aga oyunda hile var. Aga oyunda hile var.
Orada, aa harbi lan.
Hile var oyunda aga.
Ne hilesi lan?
Kanka görmedim mi?
Hile oğlum adam.
Adam 2 saniyede köprü dikti.
İki.
Kanka item şey oğlum o. İtem özelliği. Yumurta var,
Yemin et.
Harbi mi?
fırlattığın yere blok yapıyor böyle.
Oğlum çok kötü.
Ha.
Harbi bu arada öyle bir şey gördüm. Ulan geliyorlar geliyorlar oğlum. Şşş.
Oğlum yatağı koruyun lan.
Ha.
Brrr.
Aldım kafasına.
Oha, öldürün öldürün.
Ho.
Be.
Dostum Medine'nin son savunucuları.
<laughs> Dostum işte buna yine boş savunması derler.
Dostum Kudüs bizim.
Of, Heinz Guderian böyle Berlin'i savunamadı lan. Lan adam mı geldi?
Jidir, jidir.
Adam mı geldi?
Ha adam oğlum Gavatlar var ya.
Aga şurayı kapatın bak, adam gelip duruyor.
Hiç almadı.
Yine geliyor adam bu arada.
Aga gudubu gudubu yeşilden doğdukları gibi geliyor ibneler.
Aga yolu kırmamız lazım. Yolu kırmamız lazım.
Aga blok al adamın önüne koy birden mal olsun.
Tamam halledeceğim ben.
Devran aga hallet.
Aga geliyor. Lavuk geliyor. Dikkat edin. Yatağı koruyun.
Gudubu ne oluyor lan? Adam.
Wow.
Ha koy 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 blok koy.
Aga bıdı bı bıdı bı milletimin istiklal aga.
Gudubu gudubu milletin nesi gel. Vur abi.
<laughs> Aga yine boş savunması.
Koy koy aga.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ha,
Sarı geldi, sarı geldi. Lan kırıyor.
hani lan? Oğlum yeter artık ya.
Aga tutun, tutun.
Saldırı sırası bizde, gelin gelin. Hızlı toparlanın biz gidelim.
Gudubu gudubu milletimin istiklal. <laughs> Aga şeyim bitti. O kadar toplamıştım.
Demir kılıcımı çektim aga.
Şey almam lazım ya. Yün almam lazım. Aga yatağım soğudu.
Aga yeşiller patladı, haberiniz olsun.
Harbi mi?
İşler patladı mı?
Aynen.
Aa onların şeyim kanka. Canı mı var?
Onların bedi patladı da sarı geliyor bize, haberiniz olsun.
Sarı mı? Gelsin aga.
Yeter ya.
Lan!
Ne?
<laughs> Lan ne oluyor lan?
<laughs> Lan ne oluyor lan? Bak şimdi bak pro parkur yapacağım.
Aga demir olan ateş topu atsın şuna ya.
Bende yok. Ha bende var.
Aga bende yok ki. Nasıl atıyoruz ateş topunu?
Nereden alıyoruz? Nereden alıyoruz?
40 demirin var mı? Git şey mağazadan.
Ha kırık bir şeyim yok kanka.
Lan hadi çabuk olun.
Abi gıdıbı gıdıbı ne yapıyorsun? Vuracağım öleceksin.
Aga hadi.
Düşeceksin. Tam bir gıdıbı gıdıbı değil mi?
Aga hadi.
Ben demirleri alayım şuradan.
Milletimin istiklali aga hadi. Şurası orta mı bu arada?
Aga nereden alıyoruz?
Oğlum lavuk geliyor hadi lan.
Kanka nereden aldığımızı bilmiyorum ki ateş topunu. Kırdı mı?
Yok.
Yıldırım. Eşyalar ateş topu.
Aga ok mu alsam? Ok alayım mı? Ok.
40 demir. Bre. Aga bana da ver biraz.
Ok aga ok. Ok çok pahalı ya. 12 altın. Bende daha 2 altın var.
Beyler koruyun base'i. Ben para kasıyorum.
Kanka. Kanka şu şöyle gitsem mi?
Gıdıbı gıdıbı milletimin...
Bir şey diyeceğim. Şurası orta değil mi?
Ne?
Şu diamond olan yer orta değil mi?
Aynen.
Yok. Diamond olan yer yan.
Öyle değil mi?
Ortada zümrüt var.
Damn.
Wow. Dostum zümrüt bize işe yarar gibi görünüyor.
Dostum öyle.
O yüzden almaya gidiyorum.
Gıdıbı gıdıbı. Kanka yeşiller patladı ya. Onların toplucusuna gidelim. Lan lan sarı geldi sarı geldi.
Adam atladı, adam atladı. Aga ne yapıyorsunuz ya? Niye bakmadınız ki?
Aga ben ortaya...
Nasıl?
Allah kahretsin lan.
Aga nasıl kırdı?
Makasla kesti orayı.
<laughs>
Aga bak size dedim ki ortaya gidiyorum.
Ban yiyeceğim ha.
Ha yersin bu arada.
Şimdi SS alıp atar. Oo diamond var lan. Diamond ve elmasım var. Ama bir şey yaramaz herhalde.
Chest. Aga chest'e 3 tane diamond koydum ben.
Damn. Aga şimdi biz elendik mi peki?
Aga lavuk beni kesecek, lavuk beni kesecek aga. Aga!
Sakın, sakın ölme.
Aga ölme aga. Umut
Bruh moment.
Niye?
Bozoklu.
Bruh moment öyle bir andır ki.
Hop ilk ben aldım bre.
Neredesiniz lan? Biz hangi renktik lan? Maviydik. Dostum hadi yeşil.
12 altın. Şu alt demir altına dönüştürmemiz çok acı olmuş.
Sarı geliyor, sarı geliyor.
Bak yeter.
Basaya sarı geldi.
Gel lan buraya.
Dostum. Lanet agalardan risk de devranı izliyorum.
Öldürün aga öldürün şu Kürdü.
Wow. Öldürün aga. Helal. Aga bari yatak kırın lan.
Godobu godobu milletimin istiklal.
Gidin de yatak kırın lan bari.
Aga tahta kılıçla vuruyorum ya. Yatak kırmak zor biraz.
Full demir item mi olduk? Hayır.
Ben demiririm zırhım da.
Peki ben ateş topu alacağım biraz.
Aga.
3 tane aldım.
Zümrüt.
Demir golem 120 demir mi? Hiçbir şey değilmiş.
Zümrüt hiç yok.
Aga çok güçlü o ya. Onu alabildiğiniz kadar alın yani.
Hiçbir şey. Bu arada hiçbir şey değilmiş. 120 demir.
Lan keşke alsaydık o zaman.
Bende
Bende vardı 200 demir falan.
de var. Beyler sarı geliyor, sarı geliyor.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Aga adam geldi.
Alırız onu ya tek. Tek o alırız.
Geldi adam. Mustafa 88. Helal.
Uzalan. Konfüçyüs.
Lanet adama vuramıyor.
Ha gitti galiba.
<laughs>
Zombi gitmedi lan şu. Bu da bu, bu da bu. Milletimin istiklal.
Atladı lan adam.
Atladı mı?
He. Sen öldürdün saydı oyunu hatta.
Ben. Aynen.
Aga şimdi patlamayan kim kaldı? Yeşiller.
Pagan kaldı herhalde.
Ay yeşillerin yatağı kırılmış bu arada.
Bu da bu, bu da bu. Neyse.
Sarıların?
Kanka hayatta kaldığımız sürece sıkıntı yok.
Sarıların yatağı kırılmamış aga. Sarıların yatağını kırın.
Aynen. Sarılara uçacağız aga şimdi.
Bir de mavilerin.
Çok aga sağlam gelişmemiz lazım. Ortaya gidip zümrüt falan alalım yani.
Bende iki tane var aga.
Bir tane diamond olan var mı?
Bende var.
Versene bana.
Aha sarı geri <laughs> aşağı düştü gerizekalı.
La mavilerin yatağı. La mavilerin yatağını kırın la.
Aga onun elmasınız olunca zırha basarsınız.
Aga.
Mavili kale yapıyor kendine baksana.
<laughs>
Hı.
Düştüm ben.
Grup moment.
Abi yapma, nasıl düştün ya? Önüne blok mu koydun?
Yok. Adam ok attı.
Bruh.
<laughs>
Bruh.
Aga ben de şurada parkur yapayım bari.
5 elmas.
Lan oğlum ölün de yeniden başlayalım bari.
Hayır lan. Herkes öldü. Herkes öldü mü?
Tek kaldım.
İki kişi kaldınız galiba.
Ben dalayım bir dur. Ben gidip bir dalayım şu demirleri alıp.
Mavilerin yatağını kırmaya çalışıyor.
Aynen öyle. TN işte.
Sarılı geldi aga. Öldün aga. Diamond kılıçla geliyor. Büyülü.
Kaç aga.
Aga bir de 4 kişilik girme ya. 3 kişilik atsaydın.
Hayırdır?
Wow. Lan kesti lan helal.
Hayırdır?
Aga git.
Nice ile.
Alabildiğin kadar o patlayan şeyden al. Yaklaştırma hiçbirinin yanına.
Adam nice ile dedi oğlum ya. Şu günlere dönmek istiyorum. Çok güzel günler.
Olmadı lan canım dolsun. Gıdı bık gıdı bık.
Aga gıdı bu gıdı bu.
4 zümrüte ne yapılıyor? Bir şey yapılıyor mu Devran? 22 altınım var.
4 zümrütle mi?
22 altınım var.
Yay ok yaparsın aga altında.
Ok al, ok al aga. Gerçi oka gerek yok.
4 zümrütle diamond kılıç yaparsın.
O fırlattığın şey oktan daha iyi bence.
Adam geldi, adam geldi.
Yine mi geldin lan?
Dostum, full fight, lanet. <laughs> Rommel elendi.
Dostum kağıda tıkla elindeki. Ya da dur lobiye dön 3 kişilik girelim aga. 4 sıkıntı.
Nasıl? Arkadaşlar biz ikinciye de ayarlayıp geliyoruz.
Spamlayamıyorsun kanka.
T. B.
Hadi şeyi nasıl alıyoruz? Blok. Blok blok blok.
Aga
Hemen ben hemen elmas almaya gideyim aga.
fena reklam yapıyorum. Ruh reklamı.
Aga siz elmas almaya gidin. Hamut sen yünlerle bedi kapla aga. Ben de ortaya gideyim zümrüt toplayayım.
Yünle mi kaplayayım?
Aynen.
Emin misin yünle kaplamak istediğini?
Aynen ben zümrüt getireceğim. Obsidyenle kapatırız geri.
Tamam aga. Yün kaç paraydı? Elimizden gidiyor yüce dünya baby.
Adamlar direkt ortaya gitmiş ya.
Bu şarkı da ağzıma tak. Adam nereye gidecek adam başka? Ortaya gidecek.
Ben diamondları kepiyorum aga burada. Spawnların ortasında durdum.
Kapattım aga. Aga bir kişi yatağı korusun ya. O kişi ben mi olsam acaba?
Bak bir gavat geliyor bak. Arkanda şey var, adam var altında.
Gördüm aga.
Baba çatıya çıkıyor gavat. Ben de mi gelsem lan?
Gel aga. Bak düştü adam.
Aga zümrüt getirin. Ben yatağı koruyorum.
Tamam Uğur, yatak sende.
Lan biri mi geldi?
Kılıç.
Lan biri mi geldi?
Yo.
Hayır öyle.
Benim o benim. Ama sen yine gözünü dört aç.
Dostum korkma.
Devran geliyorum aga kaç.
O da öldü ben de öldüm. Aga lag var bende bak.
Şimdi lag olması biraz kötü evet. Ha, 12 altın, 12 altın, 12 altın.
Gelsene lan.
Aga bir de direkt Iron kılıç almasaydın keşke.
Ya aga zaten kaç? 4 altın mı ne ya?
Aga bak buraya sokmuyorum milleti.
Ye-
Devran çabuk gel.
Tamam aga bir dakika.
Bir tane daha altın hadi. Altın ver.
Attım ben oraya aga. Alt.
Kanka 12 lazım ya. Set çekeceğim. Ha şurada bak.
Bura zümrütler respawn oldu.
Şey.
Aga dur dur dur. Sakin. Blok şey yap buraya.
O 120 demir. Iron Golem dikeceğim lan buraya.
Gelen giden var mı aga?
Yok aga.
Bir yerden atlayacağım mı? Zümrütler neredeydi? Ha.
Diamond getiriyorsunuz mu Diamond?
Gördüm.
Kazmam yok. Kıramadım hiçbir şey.
Diamond getiriyorsunuz mu aga?
Kırmızı lan. Düştü mü?
Sakin aga.
Düşmedi.
Dur dur. Aga al Buğra.
Golem.
Buğra.
Hı. Ben kaçırıyorum aga diamondları.
Adam da düştü, ben de düştüm ya.
<laughs> Güzel aga.
Bro.
Daha var mı diamond? Şey zümrüt. Aha bir tane burada. İki tane daha aldım aga zümrüt.
Aga bir tane daha golem diksem epik olur.
Aga golem şey yapma. Dikme de adam geldiğinde direkt önüne koyarsın. Öyle saldırır.
Ha tamam. Adamı görünce direkt saldırıyor mu?
Saldırırken de kullanabilirsin aga. Aynen.
Aga bizim yol neredeydi aga? Oğlum bu ne? Ne oldu aga?
Ne oldu?
Abi.
Bro,
Diamond'a gitmiş miydik biz?
aga.
Dostum Buğra sanırım interneti gitti.
Gelir şimdi. Evet.
Oh yeah.
Offline kaldı Buğra. Gelir şimdi. Aga yeşil sarı. Mavi kırmızı. Bizim yatağımız var, bir de mavinin var şu an.
Birazdan olmayacak aga.
Yatağı koruyorum aga.
Aga kıramadım adamın yatağını ya.
Bre. Dostum sanırım hala var ha.
İşte buna buruh derim. Dostum Buğra hareket etti.
Dostum lanet, bu Herobrine mi yoksa? Dostum bu Herobrine olmalı. Clickbait yapayım mı? Bu videonun ismi Herobrine canlandı olsun mu?
Aga blok var mı yün?
Çok epik olur.
Kullanmalık.
Aga 16 tane var.
Olur aga. Bu hikayede yanan ben oldum.
Elimizden gidiyor. Bu arada ben şeye gidiyorum lan, yatağı koru. Diamond almaya gidiyorum. Diamond'a gidiyorum aga. Yatağı koruyun bak.
Aga adamlar geliyor, gitmeseydin keşke.
Aga dur şunlar.
Adamlar geldi. Çabuk gel.
Bayağı Diamond birikmiş aga, onları alayım mı?
Adam geliyor aga.
Bro. Saçma bir yere at. Gelsin aga, bekliyoruz.
Aga sen hemen yükseltme yap. Ben halledeceğim.
Hallet aga, sana güveniyorum. Geldi mi?
Aga neye bastın? Üreticiyi niye yükselttin ki?
Üretim. Yok, bir şey yarar diye şey.
Aga zırha falan bassaydın ya.
Dostum boş ver. Zırh bokumu yiyeyim.
Çünkü sonlara geldik. Adamın zırhı enchantlı.
Aga zaten hala var. Gider alır. Nerede lan o? Yukarıda mı hala?
He,
Allah senin belanı versin lan köpek. Git lan buradan.
öldürdüm.
Öldürdün mü?
Hı hı. Aga diğer tarafta iyi diamond birikmiştir ya. Oraya gidelim de zırh falan yükseltelim.
Aga 7 oldu. Zırh için kaç lazım? 10 mu?
5 herhalde. Bakayım.
O zaman getiriyorum.
5 aynen. Kılıca basalım ama yani direkt. 8 istiyor ama.
Kılıç mı? Aga geç şöyle. Diğer tarafa gidebilsek keşke. Oraya yol çekseniz aga.
Gidiyorum da bende çok blok yok ya.
Dur ben geleyim o zaman. Siz yatağı koruyun. Kılıca basıyorum.
Bas aga. Yol yaptım aga ben.
Yaptın mı?
Hayır
Oraya ama şey yok. Devamı getiremedim.
Kanka almış adam onu bu arada. Boşuna gitmeyin.
Yok dolu orası.
Nasıl oğlum al.
Adam mı geldi la bura?
sanmıyorum.
Okum bitti.
Geliyor geliyor geliyor.
Aga okum bitti.
Adam geliyor.
Okum bitti. Okum istiyor ya.
Adam düştü.
Adam mı düştü?
Kapatın kapatın. Orayı kapatın. Aga kapatın. Çekil.
Girmezse artık.
Bura çekil bura.
Aga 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 sesi aga aga sesi güzel. Lan sesi güzel.
Ya
Lan adam geldi. Düştü. Aga sanırım mavilerle bir biz kaldık ha.
Dostum öyle. Ben bir zırh yapayım artık ya kendime.
Biraz el epico. Aga bu arada bende iki tane şey var. Diamond var.
Ha, pek işe yaramaz ya. Boş ver.
Buradan da aldım iki tane. Etti 4. Şimdi öbür tarafa gidiyorum aga.
5 olsa yeter aga.
6 oldu aga. Kılıç için kaç lazım baksana.
Zırh. Kılıç için 8 lazım. Bir tane elmas lazım.
Yataklarını kırdım aga.
Helal. Arkadaşlar bu eli oyunu kazanacağız ha sizce? Lan hayır. Aga aga yapma bunu ya.
Bizimki de mi kırıldı?
Aga bunu yapma ya.
Bizimki de mi gitti? Neyse boş ver.
Aga ben öldüm.
Öldün mü?
Evet. Tam yatağımız kırıldı düştüm aga. Helal helal Buğra. Bekle kanka canı yükselsin biraz. Kanka sarıdan 3 kişi var.
Dostum bir adam daha gitti.
Bizden 2 kişi var.
Tam mavi bitti.
Mavi bitti, sarıdan 3 kişi var kanka.
Okey.
Ona göre oynayın aga.
Ortaya gidip zümrüt depolayayım ya. Sarıların durumu nasıl? Diamond set çekmişler adamlar.
Yemin et.
Aha.
Aga o zaman işimiz biraz zor. Arkadaşlar sizce alır mıyız? Hemen. Dostum, bunu yapmayacağım. Semih çok yapıyor. Kendimi velet YouTuber gibi hissediyorum. Aga. Seni izliyorum şu an. Asiktir. Tek kaldın aga.
Allah.
Bazede adam galiba. Sana info vereceğim aga.
Bu çok iyi bir fikir.
Aga şu an yeşildeler. Sarılar yeşil basesindeler.
Gördüm aga.
Onları takip etmeye gidiyorum.
Oradan.
Kırmızı basesine geçiyorlar aga. Üçü de şu an kırmızı basesinde sarılar. Aga ortaya gidiyor sarılar.
Gitsinler aga. Bir dakika.
Zümrüt var mı? Bir tane burada var. Bir tane de, iki tane de burada var. Bir tane de burada var. Elimizden gidiyor yüce dünyada.
Kazanmam çok zor ya.
Kanka alırsın sen, ben sana güveniyorum.
Allah geliyor.
Neredesin ki sen şu an? Sarı basesindesin.
Sarıların basedeyim aga.
İzliyorum aga seni. Wow.
Gitsem mi acaba?
Osman adam diamond set çekmiş. Aga aga kaç kaç kaç. Aga kaç. Aga kaç. Allah kahretsin be.
Ah be.
Arkadaşlar lanet. Bu videoya like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devran bir şey diyecek misin arkadaşlara?
Yok aga.
Dostum o zaman peace out.
وعشرة عجوز وجنة.
هلا هلا هلا. بعد بعد.